Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden uzun süredir çok uzun isteğe gelen bir tarif yapacağız. Birlikte sütlaç yapıyoruz. Ben sütlaçı fırında seviyorum, ondan dolayı sizlere fırın sütlaç tarifi vereceğim ama fırında yapmak istemezseniz onu da nasıl yapabilirsiniz onu da anlatacağım. Sütlaç evinizde çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz gerçekten nefis bir Türk tatlısı bence. Malzemelere bakalım. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, çeyrek bardak pirinç, 2 yemek kaşığı buğday nişastası, 1 çay kaşığı kadar vanilya özütü kullanacağım. Birazcık da su kullanacağım. Malzemelerimiz bu kadar. Pirinç olarak evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Kırık pirinç olduğu zaman ben genelde kırık pirinçle yapıyorum. Ama mesela bugün yoktu, ondan baldo pirinçle yapıyorum. Basmati pirinçle bile yapabilirsiniz. Gerçekten dolabınızda ne varsa ondan faydalanın. Pirinç demişken hemen yapmaya başlayalım. Ben pirinci bol soğuk suda yıkadım. İyice o nişastasının akmasını sağladım. Ondan sonra da durulanmak için süzgeçte beklettim. Şimdi onu önümdeki tencereye aktarıyorum. Birazcık da su koyuyorum. Yani şöyle yarım su bardağı kadar su olarak düşünebilirsiniz. Çeyrek su bardağına yarım su bardağı dedik. Şimdi altını açıyorum ve hafif suyunu çekene kadar pirinci haşlıyorum. Pirinçlerin ön pişirme işlemi tamamdır. Gördüğünüz gibi çok azıcık su bıraktım içinde. Tamamen çektirmedim. Şimdi yavaş yavaş bir yandan çırparak sütü ilave ediyorum. Sütten 3 yemek kaşığını ayıracağım. Daha sonra onda buğday nişastasını açacağız. Ondan şimdilik şu kadarını ilave ettim. Şekeri ilave ediyorum. Birazcık vanilya özütü ilave edeceğim. İsterseniz toz vanilya ya da vanilya çubuğu da kullanabilirsiniz. İsterseniz vanilya özütü yapmak isterseniz tarifi kanalımda var. Şimdi orta ateşte yaklaşık 10 dakika boyunca her şeyi pişiriyorum. Sütlaçı orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. O sırada hemen şu nişastayı da hazırlayalım. Ayırdığımız sütü nişastanın üzerinden döküyoruz. Her şeyi güzelce çırpıyoruz. Bir 5 dakika sonra, yani toplamda sütle birlikte 10 dakika pişirmiş olacağım sütlaçı. Nişastayı da içine ilave edeceğiz. Sütlaçı yaklaşık 10 dakika pişirdim. Bu sayede hem şekerin erimesine izin verdim hem de pirinçler biraz daha piştiler. Şimdi içine şu sütte açtığım buğday nişastasını sürekli çırparak yavaş yavaş ilave ediyorum. Şimdi hafif kıvam aldığını göreceğim. Muhallebiden biraz daha sulu olacak. Çünkü daha fırında da pişecek. Çok böyle koyu koyu olmasını istemiyoruz. Hafif kıvam aldığını gördükten sonra kaselere bölüştüreceğiz. Sütlaçı buğday nişastasını da ekledikten sonra yaklaşık bir 5-6 dakika daha pişirdim. Şöyle biraz ağırlaştı ama hala gördüğünüz gibi bir kepçeyle dökülebilir bir kıvamda. Eğer bunu iyice bir muhallebi kıvamına gelene kadar pişirirseniz ve kaseleri bölüştürüp soğuduktan sonra yerseniz işte size bildiğimiz sütlaç oluyor. Ama fırında daha da pişeceği için bir anda çok koyulaştırmak istemiyoruz. Böyle fırında pişirdiğimiz zaman üzeri kabuk bağlayan ama içi hala biraz sulu bir sütlaç istiyoruz. Şimdi bunu kaselere bölüştürürken çok dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var. Asla böyle tencereden alıp kaselerin içine dökmeyeceğiz. Çünkü öyle olursa pirinçler eşit bir şekilde dağılmaz. Bazıları pirinçsiz olur, bazıları sırf pirinç olur. Ondan Şöyle bir kepçe yardımıyla üzerinden bir parmak boşluk kalacak şekilde hepsini dolduruyoruz. Ondan sonra 200 derecede önce ısıttığım fırına vereceğim. Ve de fırının en üst rafına koyacağım. Üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğim. Ancak tepsiye biraz su ekleyeceğim fırına vermeden önce. O da bir buhar yaratacak ve sütlaçın pişerken kurumamasını sağlayacak. Şurada da suyum duruyor. Bunu yarısına kadar dolduracağım. Ondan sonra soğuması için bekliyoruz iyice. Ilındıktan sonra buzdolabına alıyoruz. Biraz da buzdolabında soğuması için bekliyoruz. Ondan sonra sütlaçımız servise hazır oluyor. Ben tabii hazır olduğu noktada sizlerle paylaşacağım. Sütlaçlar fırında yaklaşık 15 dakika kadar kaldı. Üzerinin güzelce kızardığını gördüğüm zaman fırından aldım. Bunları fırından aldığınız zaman hafif biraz kımıl kımıl olacaklar. Öyle olmasını istiyoruz. Aman daha fazla fırında tutup kurutmayın. Fırından aldıktan sonra hemen tepsiden çıkardım. Bir 40 dakika kadar ılınması için bekledim. Ondan sonra buzdolabına attım. Bir 2 saat kadar da buzdolabında beklettim. Buzdolabında ne kadar bekletirseniz aslında o kadar daha güzel oluyor. Bence bir gün önceden bile yapabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi evinizde sütlaç yapmak son derece kolay. Umarım sizler de denersiniz. Eğer denerseniz her zamanki gibi fotoğrafları Instagram'da benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz yüzlerce birbirinden farklı yemek tarifi için abone olabilirsiniz. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.